Betül Hanım ve çocukları soğuk bir kış gününde evlerinde zaman geçiriyorlardı. Kaloriferlerin yanmasına rağmen çocuklar üşüyorlardı. Betül Hanım, mutfaktaki kombinin derecesini yükseltmesine rağmen evleri hala ısınmıyordu. Bu durum üzerine internette araştırma yapan Betül Hanım, Sakarya Kombi ve Klima Servisi'ni bulur ve profesyonel teknik destek almak için kendilerini arar. Konusunda uzman ekipler hemen eve gelirler. Teknik servis uzmanları kombi ve petekleri kontrol ederler. Bakımı yapılmamış kombiden kaynaklı sorunun olduğunu ve peteklerinin temizliği yapılmadığını anlatırlar. Teknik ekip özel makine ve kimyasallar yardımıyla kombinin bakımını ve temizliğini yaparak Betül Hanıma doğalgaz tasarruf yöntemleri, kombi bakımı, petek temizliği ve oda termostatının faydalarını anlatıp servis formunu verirler. Yaptıkları hizmetin bir yıl garantili olduğunu ve orijinal yedek parça kullandıklarını anlatarak evden ayrılırlar. Bu ailede artık çocuklar daha çok ısınıyor ve daha az fatura ödeniyor. Betül Hanım, Sakarya Kombi ve Klima Servisinin verdiği hizmetin kalitesini hemen ilk altın gününde komşularına da anlatıyor. Sakarya Kombi ve Klima Servisi, tamir, bakım ve onarım, yer değişimi, kompanzasyon ve otomatik kumanda panoları, aktif reaktif sayaç takibi, merkezi çiller soğutma sistemleri, bakım ve onarım hizmetleri vermektedir. Hemen bizi arayın. 0534 707 54 54